Herkese merhabalar. Bugünkü çekimimizde Instagram'da satış yapma hakkında böyle birkaç tane konuya değineceğiz. Herkesin kafasında şimdi böyle soru işareti var. Instagram'da nasıl satış yapılıyor, nasıl etkileşim kuruluyor, Instagram'da satış yapabilir miyim gibi böyle birçok soru işareti gelebiliyor aklımıza. Bunlarla ilgili olarak en başta Instagram'a girmeniz için bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Ama bu hesabın bir e, kurumsal hesap olması gerekiyor. Yani bir işletme hesabı. Daha sonrasında ürününüzü belirlemeniz gerek. Tamam, hesabımızı kurduk ama ürün fotoğrafı eklememiz için de bir ürün gamına ihtiyacımız olacak. Bu ürün gamını da bulduktan sonra aslında e, birazcık daha işin görsellik kısmına geliyoruz. Çünkü Instagram'da en önemli, insanların en çok dikkatini çeken şeylerden bir tanesi görsellik, etkileşim, videolar, canlı yayınlar. Bunlar oldukça aslında keşfete düşen insanların dikkatini çeken şeylerden bir tanesi diyebilirim. Bunun haricinde Instagram'a ürünümüzü koyduk, fotoğrafımızı çektik, canlı yayınlarımızı da başlattık diyelim ama takipçimiz az. Bu noktada aslında birçok illegal olan kesimler de var. Yani takipçi satın alma vesaire ya da e, bununla ilgili sahte kişileri kendi hesabımıza, takipçimizi artırmak için çekmek. Bunlar çok doğal yollar değil diyebilirim. Yani sizin için çok yararlı olmayacaktır. Çünkü zaten gerçek insanlar değiller. Sadece orada sizin takipçi sayınız yüksek görünüyor. Bununla ilgili olarak takipçi sayınızı artırmanız gerekiyor. Reklamlarınızı yapmanız gerekiyor ve keşfete düşmeniz gerekiyor. Bunun haricinde en önemli diğer noktalar aslında bir takım reklam işbirlikleri yapabilirsiniz. Ne gibi? Influencer marketingler gibi ya da siz kendiniz bir e, içerik üretip gerçekten insanların dikkatini çekmeniz, çekmesini sağlamanız gerekiyor. Bunları da yaptık diyelim. Çok güzel, her şey yolunda, takipçilerimiz de geldi ve gerçekten insanlar artık benimle etkileşime geçmeye başlıyor. Direct mesajlar alıyoruz. İnsanlar fotoğraflarımın altına yorumlar yapıyorlar vesaire derken bakıyorum iş gitgide büyüyor ve satış geldi. Şimdi satış geldiğinde ne yapacağız? Tabii ki de buyurun ben size kargonuzu yollayayım. Ee, ama şuradan da bir I B A N atayım da I B A N'dan da siz bana paylaşırsınız demeyeceksiniz. Ne diyeceksiniz? Burada bir sanal posa yönlendireceksiniz. Çünkü siz vergi muafiyet belgeniz olmadan bu işlemleri yapamazsınız. Ya da bir vergi levhanız olmadan bu işlemleri gerçekleştiremezsiniz. Şimdi burada aslında E, belli bir raddeye kadar geldik diyelim. Satışımızı Instagram'dan yaptık. Ama bir de şöyle bir kitle var. Siz gerçek misiniz? Siz e, dolandırıcı mısınız? Falan gibi böyle birçok soru işareti olan, güven noktasında problemler yaşayan bir kitle de var. Şimdi bu kitle için ne yapılabilir diye düşündüğümüzde bu noktada bence bir tık eticaret sitesine giriş sağlıyoruz diyebilirim. İnsanlar sayfanıza girdiler, sizi tanımayan birileri. Ee, işte oraya koymuşsunuzdur belki öne çıkanlardan, müşterilerden gelenler, kargolar hazırlanıyor vesaire ama artık bunu gerçekten fake olarak yapan bir kitle de var. Yani oraya geliyor, işte arkadaşlarına veriyor vesaire, sonra diyor ki beni etiketle çek, ben de müşteriden gelmiş gibi yapayım diyor mesela. Artık biz bunların bilincindeyiz. Yani bence herkes de bilincinde bunun. İşte bu noktada birazcık daha markanızı, marka bilininizi arttırmak, hatta birazcık daha kurumsallaşmak için eticaret sitesine ihtiyacınız kesinlikle olacak. Yani ben şu gün bile bir, bir Instagram sayfasına girdiğimde bakıyorum sitesi var mı yok mu, Google'da görünüyor mu görünmüyor mu, yani kaç kişi almış ya da almamış ya da yorum sayısı kaç, beğeni sayısı kaç vesaire vesaire. Bunlarla ilgili olarak kendi biyonuza tabii ki de bir Instagram sayfanız haricinde bir internet eticaret sitenizi eklemeniz gerekiyor. Şimdi eticaret sitemizi de ekledik. Neler yaptık aşamalarımızda? Sayfamızı açtık, ürünümüzü ekledik, etkileşimlerde bulunduk, mesajlarımızı aldık, siparişimizi aldık, sanal posta yönlendirdik vesaire derken eticaret sitemizi açtık ve biyomuza ekledik. Daha sonrasında şimdi yabancı bir insanın e, sizin Instagram sayfanıza girdiğinde orada bir internet sitenizi görecek ve o siteye tıklayacak. Ve sizin konumunuzu ya da nerede olduğunuzu e, ya da orada bir kendi hakkınızda olan bütün her şeyi o sizin kimliğiniz gibi düşünün. Kimliğinizi komple olarak bir görüntülemesini sağlayacak. Daha sonrasında müşteri bir tık daha güven oluşturacak. Orada işte kendi sanal postlarınızı görecek, kendi ürünlerinizin hepsini görecek, özel çekimlerinizi görecek. Önemli olan konum. Bir konum belirtmeniz bence her zaman çok iyidir. Yani bir deponuz olsa bile bir konum belirtmeniz sizin için her zaman iyi olacaktır. Onun haricinde sitenize giriş sağladığında tabii müşteri bir tık daha mağazaya girmiş gibi hissedecek kendini. Hatta ve hatta diyelim ki Instagram'dan bir ürünü gördü. Kendi sitenizde olan bütün ürünlerin hepsini gidersiniz, Instagram'a bağlarsınız. Müşteri de keşfette diyelim önüne çıktı. Sizin bir e, triko kazağınız diyelim. Müşteri fotoğrafın üzerine tıkladığında ne diyecek? Bu ürünü göster. İşte o ürünü göster dediği kısım direkt sizin internet sitenize yönlenecek. Aslında sadece Instagram'da bir fotoğrafa gelecek, bir ürüne gelecek müşteriyi, müşteri ama satın almayı eticaret sitenizde yapacak. Bu tamamıyla bir kurumsal kimliktir. Instagram sadece burada bir aracı Kurum, kuruluş ya da ne derseniz sosyal medya reklamı diyebilirsiniz. Orada sadece Instagram'da bir sayfa açmanız kitlenizi artırır, reklamınızı artırır ve her zaman bir tık daha görsellik, aktif yani e, yenilik katar size. Belki internet sitenizi bir katalog gibi kullanıp Instagram sitenizden de e, olabildiğince kendi sitenizde müşteri çekmeyi başarabilirsiniz. O yüzden hiçbir zaman sadece bir Instagram hesabı yeterli değil. Bunu e-ticaret sitenizde de kurumsallaştırmanız gerekmekte. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu dediklerim gerçekten sizin için oldukça önemli bilgiler olacak ve bunları asla ve asla uygulamayı unutmayın. Instagram sayfası sadece yeterli değil. Her zaman e-ticaret sitenize de bunu birleştirin.